Helal lokmaya dikkat etmek. Beraber bulunduğumuz arkadaşımıza dikkat etmek. Boş şeylerden, yarar şeylerden yüz çevirmek. Bunu yüz çevirirsek Cenab-ı Hak bizden ne istiyor? Boş olacak zamana vaktimiz var mı? Cenab-ı Hak bizden merhamet istiyor. Kendisi Erhamur Rahimin, kulun da Rahman ve Rahim devamlı Kur'an en çok zikredilen kuldan merhamet istiyor Cenab-ı Hak. Ve tevâsab bis sabrı ve tevâsab bil merhame buyuruluyor. Velhasıl merhametlerin en merhamet Cenab-ı Hak kuluna merhametli olmasını istiyor. Sahibi biz ya Resulallah hepimiz merhametliyiz diyorlar. Efendimiz yok diyor. Merhamet am ve şamil merhamet. Allah'ın bütün mahlukatına yansıyan merhamet. Kendine, çoluk çocuğuna, akrabasına değil. Allah'ın bütün mahlukatına yansıyan merhamet. Efendimizin Müslim rivayet ediyor. Dehşetli bir hadis-i şerif var. Ben her müminde kendi nefsinden daha öteyim. Yani her kendi nefsinden daha çok her mümini ben düşünürüm. Bir kimse ölürken mal bırakırsa o mal kendi yakınlarına aittir mirası. Bak, borç ve yetimler bırakırsa o borcu ödemek bana aittir. Yetimlere bakmak da benim vazifemdir. Nasıl bir ufuk kalpte açılan bütün mahlukata. Yetimleri kendisine zimmetli olarak görüyor Efendimiz. Sırf ona bir çikolata vermek değil. Maddi manevi her şeyiyle zimmetli görüyor. Misalleri de çok. Bir de Efendimiz borçluyu kendisine. Çünkü borçlu daima mahzundur. Onun hüznünü giderecek. Fakat bu borç tabii meşru bir borçsa. Yine Sadi Şirazi'nin güzel bir ifadesi var. Bu hayır işlemi, bu merhamet hususunda. Seni hayır işlemeye muvaffak kıldığı için Allah'a şükret. Zira Hak Teâlâ seni lütuf ve ihsanıyla boş bırakmadı. İnsanın boş şey yok bir müminin. Yine ayet-i kerimede Kasas 77, Allah'ın sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara ihsan et Cenab-ı Hak buyuruyor. Böyle bir derin bir gönül istiyor. Boş şeyler olmayacak bir müminin şeyinde. Yani mümin bir karanlık gecenin mehtabı gibi nurlu, derin, hassas, rakip, diyargâm, cömert, merhamet ve şefkat sahibi ve infak heyecanı içinde olacak.
Yani bir merhamet bir Müslümanın kalbinde sönmeyen bir ateş olacak. Yani bir müminin yüreğinde bir mahşer kaynayacak. Kendisi bütün mahlukattan mesul görecek. Böyle bir mümin kalbinde boş şey olabilir mi? Boş şey, boş nefsani arzular içinde kendini ziyan edebilir mi? Tevazu olacak. Hiçlikten geldik. Cenab-ı Hak İbadur Rahman yerde mütevazı olarak dolaşırlar buyuruyor. Gurur, kibir, azamet şeytanın şeyi o. Şeytan gururlandı, kibirlendi. Cenab-ı Hak da ona kahretti. Cenab-ı Hak kahrına düçar oldu. Ve velhâsıl Cenab-ı Hak bir müminde bir şeytanın vasfı olmasını istemiyor. Zıttının mütevazi olacak, hiçlik içinde olacak. Daima sen ya Rabbi, sen ya Rabbi, sen ya Rabbi diyecek. İltica halinde olacak. Efendimiz rahmeten lil âlemin Mekke fethine girerken devenin üzerinde secde halindeydi. Sakalı secdenin sırtına, devenin sırtına değiyordu. Etrafına herhangi bir benlik gelmesin diye de esas hayat ahiret hayatıdır buyuruyor. Muvaffakiyeti veren Cenab-ı Hak, iptilalardan getiren Cenab-ı Hak, zor zamanda Efendimiz esas hayat ahiret hayatıdır. Bu şey zamanlarda da muvaffakiyet zamanı esas hayat ahiret hayatı. Buyuruyor ki bir benlik gelmeyecek. Kendine ait herhangi bir mevzuyu ifade etme mecburiyetine kaldığı zaman kendisinin farik vasfını la fahre olarak ifade ediyor. Övünmek yok. Cömertlik, bir mümin Cenab-ı Hak kerim. Bir mümin de kerem sahibi olacak. Sırf cömertlik para değil, her şeyde cömert olacak. Zamanını verecek, mesafesini verecek, gücünü verecek. Bilhassa bugün. Kerim olacak bugün. Çok insan hidayet bekliyor. Kur'an-ı Kerim'den mahrum çok insan var. Allah'ın emirlerini idrakten çok mahrum insan var. İmkânları daralmış çok insan var. Velhasıl Cenab-ı Hak Kerim, kulunda kerem sahibi olmasını istiyor. Efendimiz'de o kadar bir kerem vardı ki ganimetlerin beşte biri kendisinin de onları dağıtırdı. Evine az bir şey gönderirdi. Sonra evindekini de getirip onu da dağıtırdı. Evinde hiçbir şey kalmazdı. Sonra bir garip gelirdi. Efendimizin karşısında mahzun mahzun dururdu. Efendimiz bir şey veremediği için utancından yüzünü öbür tarafa çevirirdi. Cenab-ı Hak kavlen meysura buyuruyor. Hiçbir şey veremiyorsan hiç yoksa tatlı birkaç güzel söz söyle. Yani Müslümanın bir abus, alık bir sima olmayacak. Daima Müslüman güler yüz, tebessüm, İslam'ın güler yüzünü tebessüm ettirecek. Neşe verecek. Fedakâr olacak bir mümin. Efendim hep fedakârlık. Fedakârlık kendinden koparıp vermektir.
Efendimiz herkesin bir dert ortağıydı. Bir savaşa gidilecek, önde giderdi. Savaştan dönülecek, arkadan gidecek kim zor durumda onları terkisine aldı, teselli ederdi. Kendisi aç kalırdı, Eshab-ı Suffa'yı doyururdu. Müminler açken kendisi doymazdı. Onlar her yerde cesaret verirdi. Hazreti Ali radıyallahu anh en zor zamanlar onun arkasına sığınırdık buyuruyor. Sahabe ta bu fedakâr Çin'e kadar gitti, Semerkant'a kadar gitti. Oradaki insanlara hidayeti götürmek için. Velhâsıl mümin fedakâr olacak. İşte bu şartlar altında boş vakitte olabilir mi bir müminin boş zamanı? Hatta Hazreti Musa Aleyhisselam'a vahiy gelir. Musa, sana sığınanları koru, senden isteyenleri geri çevirme. Bu sırada bir serçe kuşu gelir. Ey ulu peygamber der, beni şahin kovalıyor der, beni yutacak der, beni ne olursa beni koru der. Musa Aleyhisselam kuşu alır, yerinin içine koyar. Arkadan şahin gelir, ey ulu peygamber benim rızkıma mani olma der. O benim rızkımdır der. Şimdi vahyin zıtlığı içinde kalır. Birinci maddede sana geleni koru. İkinci maddede sana geleni geri çevirme. Baldırından bir deri keser, şahine verir, al git der. İhlas ve samimiyet çok mühim. Allah katında amellerin makbuliyetinin asıl şartı ihlas. Horasan'da melik, padişah ve kahramanlardan Amir bin Leys vefatından sonra salih bir kimse onu görüyor rüyasında. Allah sana nasıl muamele etti diyor. Allah beni affetti diyor. Peki diyor, sen hangi amelin dolayısıyla Allah seni affetti diyor. Bir gün diyor bir dağın zirvesine çıkmıştım. Yüksekten askerlerime baktım. Sayıların çokluğu, hepsinin baba yiğitliğiyle. Keşke ya Rabbi beni Allah Resulü'nün zamanında beni halk etseydin, Allah Resulü'nün uğrunda fedai can eyleseydim. Onunla gazvelere katılsaydım. Bunu yürekten istedim Cenab-ı Hak. Yürekten bir hasret duydum. Cenab-ı Hak da bana büyük bir mükafat ihsan eyledi. Onun için amellerimiz çok mühim. Amel niyetlere göre değer kazanır. Dualarımızda fazla iştiyak yoktur, ihlas yoktur, o kaybolur gider. Onun için bir müminin ihlası ve samimiyeti çok mühim. Bu Şifa-i Şerif'te var Kadı İyaz'ın. İffet ve haya. Bir mümin kadın ve mümin erkek iffet, haya sahibi olacak. Bu bizim insanlığımızın şiarıdır.
İnsanlığımızın tescili. Çünkü diğer mahlukatta serbest bu. Niye diğer mahlukatta serbest de insanda bu iffet zaruri? Demek ki insanlığımızın bir tescili olmuş oluyor. İmandan birinci şube haya, kötü ve çirkin sayılan şeyden uzak durmak, tavır ve davranış ölçülü olmak. İslam nefsani arzuları ulvileştirir. Nikah budur. Zina ile nikah aynı fiildir. Biri nefsi adına, biri Allah adınadır. Katille gazi aynı fiildir. Biri Allah adına, biri kendi nefsi adınadır. Velhasıl niyetler çok mühim. Niyetlerimizin Allah adına olması. Kurbanı kendi adına kesersen aynı et yenmez, haram olur. Allah adına kesersen helal olur. Fiil aynı fiildir. Niyete göre, şeye göre değişir. Onun için niyetlerin halis olması. İffet çok mühim. Abdullah bin Abbas bir gün Ata bin Ebi Rebah'ı sana cennetlik bir kadın göstereyim mi dedi. Evet gösterdiğince İbn Abbas şöyle dedi. Şu dedi siyah kadın var ya dedi, işte bu kadın Fahri Kainat Efendi geldi. Beni sarı tutuyor. Ya Resulallah üstüm başım açılıyor sarı tuttuğu zaman. İyileşmem için Allah'a dua eder misiniz dedi. Allah eğer sabredeyim dersen sana cennet vardır. Ama yine de sen istersen şifa vermesi Allah'a dua edeyim dedi, buyurdu Efendimiz. Burada kadın dedi ki, ya Resulallah sarıya ben sabrederim dedi, sarı hastalığına dedi. Ona katlanırım dedi. Fakat diyor, sarı tuttuğu zaman üstümün açılmasına elimde değil, onu yapamam dedi. Onun için dua et dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de onun iffeti için üstünün başına sarı tuttuğu açılmaması için dua etti. İşte o kadın cennetliktir buyurdu. En mühim tabii bu elbise takva elbisesi buyuruyor ayet-i kerimede. Sadakat ve ahde vefa. O da bir müminin farkı var. Verdiğin sözü yerine getirin buyuruyor. Çünkü verilen söz mesuliyet gerektirir buyuruluyor. Ve ibadetlerimiz de bu halimize bağlı. Hazreti Ömer radıyallahu anh ne güzel ifade ediyor. Bir kimsenin de kıldığı namaza, çünkü namaz huşuyla mı kılıyor değil mi? Belli değil. Bir kimsenin kıldığı namaza, tuttuğu oruca bakmayın. Konuştuğu zaman doğru söylüyor mu? Kendisi bir şey emanet edildiği zaman ona dikkat ediyor mu? Dünyaya meylettiği zaman helal haramı tefrik ediyor mu?
Ayet-i kerimede ey Resulüm affedici ol, iyi ve güzel olan şeyleri emret, cahillerden yüz çevir buyuruyor. Affetmek büyük bir fazilet. İşte Yusuf Aleyhisselam'ın affını gösteriyor. Nasıl kendisine kardeşleri zulmeden kardeşi bir medyun şükran haline geldi. Yine Efendimiz Mekke fethinde tam böyle kısas yapma zamanıydı. 20 sene bir zulmün bir kısas yapmak zamanıydı. Hatta Ebu Süfyan o gün Yevmül Melhame dedi. Bugün dedi insanların çoğunu öldürüleceği gündür dedi Mekke fethinde. Efendimiz Ebu Süfyan bugün de Yevmül Merhame günüdür dedi. Bugün affetme günü, bugün merhamet günüdür buyurdu. Velhâsıl Efendimizin baktığımızda hep af, af, aftır. Cenab-ı Hak da Nur suresinde Allah'ın size affetmesini istemez misiniz buyuruyor. Hatta Hazreti Ebubekir Efendi bu ayet geldiği zaman Hazreti Ayşe'ye iftira atan adama tekrar şey vermeye devam etti. Sadaka vermeye devam etti. Adalet çok mühim. Hak, adalet, hukuk çok. Bugün de buna çok ihtiyacımız var. Hakka dikkat, hukuka dikkat etmek. Ne bileyim, en basiti bir önümüzdeki bir arabayı bile haksız yere sollamak. Haksız solda giderek onun önüne geçmek, onun arabanın, bu bile bir kul hakkıdır. Adaletsizliktir. Efendimiz bu hak ve adalet çiğnenirse bunun kıyamete kalacağı bildiriliyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın affının dışında olduğu bildiriliyor. Efendimiz vefatına yakın bize bir misal, Mescid-i Nebevi'ye teşrif ettiler. Eshab-ı kiramı topladılar. Kendi şahsında bize misal. Çok zaman Efendimiz o şekilde bildirirdi. Eshabım da kimin malını aldımsa işte malım dedi. Gelsin alsın. Kimin sırtını vurdumsa ridasını geriye attı. İşte sırtım gelsin vursun buyurdu.